Taştı burası. Sonuçta e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılış sebebimizi biliyorsunuz işte tamamen o şekilde olmuştu. Yani bir e, tesettür ayetinin paylaşımından dolayı İslam düşmanlarının, Kur'an düşmanlarının M H P Genel Merkezi'ne ve Bahçeli'ye yapmış oldukları baskıdan dolayı böyle bir karar almışlar.
Başkanım şimdi lütfen bakın. Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Milletvekili olarak.
Karıştırma sen. Girme bir dakika.
Şimdi neyi karıştırma ya?
Ben bir konuşuyorum bir dakika.
Ya senin söylediğin laf laf mı başkanım?
Ben bir, ben ne demek ya sen? Bir dakika karışma ya.
Ayetten dolayı biz ayetten dolayı diyoruz.
Ben bir şey anlatıyorum ben. Şu an görev bende. Sen şey yapma.
Neyi görev sende?
Karışma. Kimsin sen ya?
Ne demek sen kimsin ya?
Ne demek lan? Ne? Bir dakika.
Ne? Anlamında konuşma.
Ben bir dakika bir şey anlatıyorum.
Terbiyesizlik yapma.
Sakin ol. Şerefsizlik yapma.
Ha?
Adi şerefsiz.
Dur. Sensin şerefsiz.
Şerefsiz lan. Adi şerefsiz. Bir şey anlatıyorum ben sana. Yapma.
Ya sen ya neyi kırıyorsun?
Kafanı kırarım sen lan. Adi şerefsiz. Çık sen. Adam gelmiş orada şey yapıyorsun lan. Şerefsiz. Kafanı kırarım seni lan. Adi şerefsiz. Şerefsiz.
Ünal Başkan sen nasıl konuşuyorsun ya? Ayıp. Bu bizim milletvekili. Milletvekili.
Abi öyle bir şey var mı ya?
Kesemez. Saygısızlık yok. Milletvekiline genel başkana saygısızlık yok.
Hacı. Hacı.
Hayır, genel başkana nasıl saygısızlık yapar ya?
Tamam abi.
Haklı vekil.
Sen dur
Milletvekilinin yanında genel başkan konuşulur.
Hacı. Sakin ol ya, tamam. Tam sakin ol ya.
Hakaret mi ediyorum ben?
Kardeşim. Hakaret ediyorsun. İsmail. Alamıyorum. Alamıyorum. Tamam. Tamam. Dur İsmail.
Ne demek başkan?
Tamam bitti, sen bilirsin.
Eyvallah tamam da.
Tamam hacı. Tamam hacı.
Ya neyi atıyorsun ya?
Hacı. Hacı. Sen kimsin? Hacı. İsmail be. İsmail durur musun? İsmail bir dakika.
Sayın vekile kimse dokunamaz ya.
Gitme, ben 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 varım ya. Ben varım ya. Ben varım. Yanındayım oğlum ben ya. Ben yanındayım ya, Allah Allah.
Ama bu
Hayır, kimse bir şey yapamaz. İsmail tamam.
Ya olabilir.
Sakin ol sen beni.
Ne karıştırıyorsun? Başkanım, başkanım, başkanım gelsin.
Sen beni. Sen beni.
Hayır, başkanım gelsin.
Ya arkadaş. Beni buradan bir Allah'ın kulu atamaz ya.
Gel sen de gel. Sen de gel. Sen de gel.
Ayıptır ya.
Ben halledeceğim. Bir dakika, ben halledeceğim. Ben halledeceğim.
Saygısız konuşuyor ya.
Başkanım
Bundan almıyorum.
Sen bir sakin ol.
Benim başkanla problem yok.
Tamam sakin ol. Tamam İsmail bak.
Hadi tamam hadi.
Tamam ben diyorum sana ben. Allah beni dinle.
Tamam vekilim.
İsmail sen beni dinle.
Ya bizim başkanla problem yok.
Bak bir dakika az susar mısınız arkadaşlar? Az susun beni dinleyin. Bir dakika. Abicim az susar mısınız? Az bir beni dinleyin. Bakın değerli arkadaşlar bak. Birol abi. Beş seneden beri susuyorum abi. Bu odada Müslüman olmayan adam yok. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir tüzüğü var. Bak bunu oku.
Ya sen ben
Bak abicim bak ama bir dakika dinle abi Allah aşkına ya. Allah aşkına bak dinle. Bak burada milletvekili var, şu var bu var. Biz bunları beş senedir konuşuyoruz abi. Bunlar bir şeye kimseye bir şey katmaz. Kazandırmaz. Bak abicim bak son söz bir şey söyleyeceğim. Sana geldim ben. Dedim ki Birol abi bağımsız olduğun zaman. Birol abi sen başka bir açıklamalar yaptın. Milli Piyango ile ilgili, Survivor ile ilgili. Dedim değil mi? Seni arayan oldu mu dedim. Hayır olmadı dedim. Sen Milliyetçi Hareket Partisi bünyesinde olduğun zaman bir partinin kurumsal bir kimliği var. Sen abi burada o ayeti hepimiz biliyoruz abi. En az senin kadar ben de Müslümanım. Benim de alnım secdeye gidiyor. Ailemi de bilirsin sen. Mesele bu değil abi. Beni Genel Başkan Ayasofya'ya çağırdı. Şeye, hem de Ayasofya'nın açılışında. Ne dedi biliyor musun Genel Başkan? Ölsem de artık gam yemem dedi. Bu iş oldu dedi.
Yok ayrı.
Abi ayrı. Bak burada, bak ben...
Ya bir dakika başkanım, bir dakika sesi.
Başkan bir dakika ya, bir dakika bak.
Abicim yapmayın Allah aşkına.
Ama bir dakika başkanım.
Bir dakika söyle.
Bak beni dinle bak.
Ya bunları konuşmayalım abi.
Başkanım bir dinlesene. Başkanım dinle beni. Bir dinle bak sen.
Esat abi konuyu kapatın ya.
Sen bir sessiz ol, sakin ol tamam sana.
Birol abi, Esat abi kapatın konuyu ya.
Bir dakika, bir dakika. Tamam başkanım.
Tamam kapatın konuyu ya.
Sen de hacı bu şey bırak. Bir de bu da konuşacak bir şey de yok. Ben sonra konuşuruz, sonra olsun.
Tamam kapatalım konuyu ya. Hayırlı uğurlu olsun.
İyi tamam abi.
Bitecek ya. Hayırlı uğurlu olsun. Bitecek ya. Tamam İlhan Başkanım. Tamam ya. Tamam abi. Tamam. Birol Başkanım tamam ya. Tamam kapat.
Ya hayır bu konuyu anlattım sen zorlamana gerek yok senin yerine zorlamıyorsun.
Başkan.
Tamam sen.
Sen diyor ki bir Müslümanlık ya biz Hristiyan mıyız? M H P Hristiyan mı?
Ya sana ne sen ne şey yapıyorsun?
Ya ne demek sana?
Ya millet bak Birol Başkan yanlış konuşuyor.
Hayır hayır.
Vallahi yanlış konuşuyor.
Boş.
Hayır yanlış konuşuyor ya.
Ya sen üslubuna bir baksana ya.
Abi burada. Abi.
Evet abi.
Hacı ne var?
Ya ne diyorsun be?
Yabancı değil.
İsmail Başkan. İsmail Başkan.
Yabancı Hacı.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Kim atıyor? M H P'li mi?
Ne yapıyorsun?
M H P'li.
İsmail, İsmail ya.
Yaşından
İsmail.
Kim atıyor ya? M H P'li ya. M H P kazandı burayı M H P. Sen çıkacaksın Birol Başkan. Beş dakika sonra sen çıkacaksın buradan.
Çık git lan.
Hayır hayır.
Elleme oğlum adamı.
Dokunmayın.
Sakin. Elleme dur. Tamam.
Özkan abi.
Hacı.
Sayın Vekilim beş dakika sonra o çıkacak buradan. Öyle bir dünya yok.
Gelmesin.
Boşaltalım ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Şöyle
arkadaşlar, kalabalıkta biraz şey yaptın.
Şöyle
Lütfen çekin.
Müsaade edin emniyet müdürüme de. Geç müdürüm.
Arkadaşlar, boşalsın arkadaşlar. Kalabalık yapmasın. Hoş geldiniz.
Vekilim otur.
Siz oturun, siz oturun.
Abi gel. Abi gel.
Polis gelsin gereğini yapsın. Tamam. Tamam. Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu üyesi gelsin gereğini yapsın. Alacağım.
Ne demek gel alacaksın? Ne gel alacaksın?
Ne diyorsun?
Kim dedi gel alacağım?
Hayır, her söyledim. Söylemedim. Ya neyi çarpıştırdın?
Ya Birol Başkan sen provokatörlük yapıyorsun hala.
Arkadaşlar.
Hala yapıyorsun.
Ya bu memleketin kabadayı sen misin?
Arkadaşlar.
Kabadayı mısın?
Sayın Vekilim.
İsmail ya.
Git artık ya. Eftal Başkan atsından yolla bunu ya. Yolla artık. Hayır vekil burada oturacak gitmeyecek bir yere ya.
Ya bir dakika.
Bir milletvekili ya. Oturacak.
Sen bir otur ya. Bir otur ya. İsmail otursana şuraya. Otur.
Lütfen herkes yerine otursun arkadaşlar.
Abi bir açalım, abi bir açalım şöyle.
Sükunetle olun. Burada konuşacak üç kişi var. Veya dört kişi var. Birol Başkan konuşur, Eftal Başkan konuşur, Hulusi Hoca konuşur. Anlaşıldı mı? Lütfen kimse burada dışarıdan müdahil olmasın. Allah için mübarek Ramazan günü yaptığımız işe bakın ya. Şurada şurada hayırlı bir iş yapacağız. Lütfen. Eftal Başkan.
Abi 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 gereği yapılacak abi. Gidecek, gidecek lan. Ya gidecek lan.
Bizimle değiliz bak.
Orada dur.
Şöyle. Lütfen. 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 Şöyle.
Bir de İsmail ya. Ben hatırım yok. Az ya. Hatırımız yok mu ya?
Vekilim gelir misin buraya?
Başkanım otursun.
İsmail Vekilim.
Gel gel. Başkanım gel gel.
Vekilim.